Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Smash'te oynuyoruz. Sabah video çekmeye kalktım da durun abi ne anlatacağım bak. Sabah ben sıcak geldi evde, bunu aldım falan, dışarı çıktım. Eski okulun oraya doğru gittim şimdi, tamam mı? Bir tane arkadaş geldi, yani tanımıyorum, çocuğun teki geldi, o da normal yaş işte şeymiş, lise 3'e gitmesi gerekiyormuş. Bir yıl geç yazılmış falan. Bir yılda sınıfta kalmış. Velhasıl kelam işte lise 1'e gidiyor. Ben oturuyorum şimdi, videodayım. Parkta oturuyorum. Video çekiyorum. İlk önce geldi yanıma oturdu, tamam bak oturdu. Ben dedi bana sen de mi bu oyunu oynuyorsun dedi. Evet dedim. Kaçıncı bölüme kadar geldin dedi. Yani dedim 5 ya da 6 dedim. Hemen şu video şeyini de kapattım. Ondan sonra başladı bilmem neyi tanıyor mu? Ondan sonra dedi kız ismi verdi, tanıyor mu? Seveyim işte kardeşimin benim okuduğum lisede okuyormuş işte, lise 3'te. Dedi işte ben nereden tanıyayım Simini, Allah Allah. Diyor bak şimdi. Lafımı unuttum. Yok bilmiyorum dedi. Dedi sonra annemlere söyleyeceğim, bu taraflara doğru taşınacağım. E tamam, bana niye söylüyorsun dedi. Kiralık ev biliyor onu. Çaktırmayın. Bizim alt kat kiraya verilecek de, yani kiracı aranıyor da. Yani abi ben genelde hemen böyle biriyle dostluk kuramam. Bu arada bilgisayarım bozuldu. Ekran kartım yandı. Bence o ekran kartı çok bile dayandı da. O kadar dandik ekran kartı bana bayağı iyi dayandı. Ya durun, daha anlatacağım şeyler de var bak. İlk önce şeyden başlayayım. Bizim bu sınıfın kızlarından çekeceğimiz var arkadaşlar. Başlayalım ya. Pazartesi mi salı günü mü? Çok güzel toplarımı birbirleri çarpıştırıyor. Pazartesi salı günü mü ne? Beden, ben bütün haftanın kitaplarını birden götürdüğüm için çantada. Beden günü işte, beden var. Giyiniyorlardı bizimkiler yüksek ihtimal. Yani ben o gün <clears throat> beden olduğunu unuttuğum için okul kıyafetleriyle kaldım. İşte velhasıl gelen kelam lafa gelelim. Ne söyleyeceğim şeye gelelim.
Bir kız erkekler gerçi kızın hepsi böyle de erkekler giyiniyorken, yani soyunuyorken niye girer sınıfa? Bizim okulda kızlar soyunma odası var. Erkekler soyunma odası depo olarak kullanıldığı için erkekler sınıfta giyiniyor hep. Yani abi bak, bir erkek soyunuyorken soyunduğu ortama niye girer bir kız? Ben buna çok güzel nedenler bulabilirim ama hepimiz aynı şeyi düşünürüz yüksek ihtimal. Ben kapıdaydım, nöbet tutuyorum falan işte. Sonra çık biraz tahtayı sileyim. Örnek öğrenci misali. Diye tahtaya geçtim. Kapıyı açtı, bağırdım girme diye girdi. Sonra ben onu ittirerek çıkardım. Diyor bana midem bulandı. E girdin. E giyiniyorlarken girdin. E bir zahmet <clears throat> midem bulandı demeyi kes. Yani. Daha yaşadığım da var bak. Bu hafta çok anlatacağım konular. Mesela cuma günü yaşadığım son şeyden bahsedeyim. Arkadaş bir şaka yaptı, ben öyle gevşedim ben böyle ya. Artık tatil son ders o bitti zaten, dışarı çık. Artık tatil ayağına ben kafa rahat. Böyle şey yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan filan düşünüyorum. Nasıl bir gidiş yapsam, ne yapsam, ne etsem, tamam mı? O tam şeye ineceğiz. İstiklal Marşı'na falan ineceğiz. Kanka. Ay kankalar, ay kanka diyorum ya. İşte arkadaşlar, kankalarım. Ondan sonra ben en önden gidiyorum. Arkadaş espri yapmak mahiyetinde merdivenden inerken bir arkadan itti. Ben delirdim. Gözüm görmesin seni diyorum. Küfürler savuruyorum. Ama inişimi görmeniz lazım. Sonra özür falan dileriz. Güldük sonra hep beraber de. Abi ben böyle rahatlamışım. Daha adrenalin atraksiyonla olacağını düşünmüyorum bu hafta. O bir itti. Ananı satayım. Feleğim döndü lan öyle. Öyle bir şey yok ya. Yani. Ve bu arada arkadaşlar buraya kadar ananı babanı dadını ikinci defa geleceğim buraya. Yani. Ama bu kadar noob biri olamam değil mi? Olabilirim. Geçen hafta açacağım Dream League şeyinde 5 gol yediydim. Ve yeni Minecraft serisi de başlıyor bu arada.
Ha bu arada arkadaşlar, yeni Minecraft serimin altına Minecraft ama oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Kesin dalga geçiyor. Oğlum o top nasıl olmadı? Anam baban üstüne. Anam baban düdüklesin. Ama <sighs> o değil de ben kanalda olmuş 70 video. 7 abone. Erdem'e baktım. Dün Erdem'in kanalına 3 video 7 abone. 7 8 abone. Bir de ben varım 8 abone. Yani aslında kodu. Ama olmuyor. Yani bu biçim olmuyor yani. Ha abi. Anlatayım. Şimdi Perşembe günü bizim şeyci bilgisayar öğretmeni diyor bana boş şey mail gönderin dedi. Derste bilgisayar sınıfındayız. Ben de bizim ödev kontrolü yapan kıza şaka olmak maksadında dedim. Gmail falan ya Hotmail kullanmayı bilmiyordu dedim. Sen de çok cahilsin dedi. Bu kadar mıydı yani? Çok cahilsin dedim. Ondan sonra o da kızdı. Biraz tartıştık. Sonra bak olay şu. Ama dedi iki arkadaş da vardı dedi. Döveriz seni dediler. Tamam mı? Dedim bok döversin. Ondan sonra bak tuttu bir elimi yani kolumu. Kıvıracak aklın sıra. Kıvıracak, dayak yemiş olacağım ben de. Ben de ittirdim, çektim kolumu, ittirdim onu. Ağlayarak da bak sonra ağlayarak hocaya gidiyorlar. Ağlayarak hocaya gidiyorlar. Ve sadece o kızlar da değil bak. Geçti.
Sabah bir tane de orospu var ya, tam orospu yani. Ders diye başladığınız zil çaldığında geçin yerinize oturun diyor. Kendi ayakta dolanıp kıvırtıp yürüyorken diyor siz oturun. Ben biz deyince sen niye oturmuyorsun? Ben oturmayacağım. He oldu amına koyayım. Benim babam da İstanbul Belediye Başkanı. Ondan sonra neyse bağırdı teneffüste. Ben de ona uyuzum ya. Kızlara kezbanlar diye bağırdı. Bak haklı. Haklı kezban kızlar da. Ben ona uyuzum laf sokmak için. Maksat laf sokmak. Dedim. Kendine bak dedim bağırarak. Ondan sonra o da bana sen asıl kendine bak. Siz bir şey mi öyle bir şey dedi. Tamam ben çok yakışıklı olduğumu söylemiyorum. O kadar yakışıklı bir kişiliğim yok tamam ama. Sen de o kadar güzel olduğunu söylemez yani bak tamam. Şimdi tamam geç işte. Orada yan bizim erkek kankalardan arkadaşlardan biri benim ağzımdan bir şey söylemiş gibi bir şey kıza bir şey götürdüler söylediler yani. Ondan sonra dedi onun olmadığı şey yani erkeklikle ilgili bir şey demişlerdi emin değilim işte o kız da dedi onun olmadığı şey dedi. Ben dedim senin olduğun şeyler çok daha ayrı konular orospuluk dedim. Bak geliyor ya dövecek sanki geliyor üstüme yürüyor ben hala oturup bacak bacak üstüne atıyorum. Döveceksin sanki. Öğleden sonrasında zaten diğer bir tanesi üstüme yürüdü ama onu ittirince ağladı işte. Yani çok dayılanıyorlar ya. Neyse. Zaten Perşembe günü ittirdim kızı, tartıştık falan. Cuma günü de iki kere başka biriyle iki kişiyle kavga etti. Öğleden sonra biriyle, öğleden önce biriyle. Vallahi çekeceğimiz var bu kızlardan ya. Beylerde çocukluk dostum var. Gidiyorum onunla ya. Ben oraya oradaki kızlar ne haber kanka falan diyor yani ben önce birine kanka olalım diye ancak erkeklere teklif ederim yani. <clears throat> Ya bir tane kız diyor onda zaten. Osman'la kankaydı. Osman beni tanıştırdı onu falan. Bana da diyor ne haber kanka diyorum, ben ona bazen takılıyorum. Şakalaşıyoruz falan. <clears throat> Ama diğer Osman kanka olduğu kızın yanındaki kankası da tanıyor zaten. Onu da selamlaşıyor falan. Ya, kanka, ya arkadaşlar kankalar neyse yani. Çok çekeceğimiz var bizim bu kızlardan ya. Cadı gibiler. Şu an evlat acısı gibi dokunan bir şey daha var. Bizim okuldaki akıllı tahtaya format attılar. Kilit koydular. Şarkı indirmiştik, bir sürü şarkı dinliyorduk teneffüslerde, uzun teneffüslerde film izliyorduk falan. Vallahi o da evlat acısı gibi kodu var. Yani neyse arkadaşlar. Yani bu videoyu da burada bitirelim bence. Çünkü yeni Minecraft videosu çekeceğim. Artı linki bulup onu şey olarak açacağım kanala. Yani linkini açacağım. Bu 5'in. Aslında buldum. Siteyi ben indirdim. Ben de şu an Minecraft 5 var. Yani 13 Build 5 var. Hile programları ile ilgili bir şey çekeceğim, video çekeceğim. Sonra yine texture pack incelemelerinde ve modlarda sıkıntı var. Mod şeyi ben yani şeyde sıkıntı var. Yüksek ihtimal. Yani benim kaç kere sildim indirdim falan. O şeyin kalıntılarında sıkıntı var. Block Launcher'ın. Neyse bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler. Hoşçakalın.